Evet abi böyle konuk müzemiz var. Konuk müzemize bir hediyeniz var mıydı?
Evet.
Vardı, evet.
Var.
He?
Yüzük değil.
Evet.
Yüzüklerimden biri değil.
İşte. Evet. Bu hangisi?
O benim.
Bu sizin. Evet.
Hayır, o benim, bu Derya'nın.
Bu sizin. Bu Hakan abinin belli canım.
Bu benim.
Evet, o benim, bu Derya. <laughs>
Bu yelek abi çok güzelmiş be. Pantolonu da var. Takım getirmişsin.
Pantolon da var tabii. Konser kıyafeti.
Konser geldi. Çok teşekkür ederim. Bu nedir?
Parfüm.
Parfüm, evet.
Parfüm mü?
Çünkü kabak kemanem gelmedi.
Bu.
<laughs> Tepesinden basıyorsun topuk yerine.
Parfüm ben ya.
Oba.
Ha.
Tamam anladım. Evet çok alkışlar, hediyeler için teşekkür ediyorum. Şöyle alalım. Hop. Buraya alalım şöyle. Evet. Abi müzemize bayağı...
O süpermiş ya.
Evet abi.
Abi çok güzel ya. Şu fikir var ya.
Çok güzel ya. Vallahi çok güzel.
Harika yani. Evet, şahane muhabbetleri, şahane sesleri için Derya'ya hayırlı olsun İstanbul yolculuğu.
Teşekkür ederim.
Hakan abime teşekkür ediyorum geldiği için.
Teşekkür ederiz.
Alkışlar Hakan Altun, Derya Bedavacı arkadaşlar. Konuk müzemiz var, müzemize.
Konuk müzenize hediye, nerede hediyeler?
Alalım Ali abinin hediyesini.
Kim getirecek hediyeleri? Kim?
İşte burada.
Niye bu sakallı geliyor abi? Fıstık gibi bir kız girebilirdi. Getirirdi bu kitapları yani. Bu ne ya?
Evet ya.
Bu nasıl bir şey ya? Bunları getirdim. Niye? Bu Ödünç Yaşamlar çok satan kitaplarımdan birisi. 18. baskı. Ben kasılmıyorum ama ben çok satan bir yazarım. <laughs> Bestsellerim Ödünç Yaşamlar. Bu da Bir Sen Kaldın Yalnızlık Gelince adlı kitabımı Eser'in müzesine hediye ediyorum.
Müzesine. Hemen ben de en güzel yerine koyuyorum Ali abi. Şöyle nereye koymamı istersin abi?
Ne görünür bir yere. Marilyn Monroe'nun kenarına koy abi. Marilyn'i severim ben.
Oh.
Oy! Tamam işte.
Hayda. İşte bu.
Ruhlarımız birleşti. Hadi bakalım. Allah'a ısmarladık.
Evet sevgili izleyenler, alkışlarınız Ali Poyrazoğlu için. Konuk müzesine hediyeleriniz var mı arkadaşlar? Konuk müzesi.
Zaten istediğiniz için getirdik efendim.
Evet, zorunlu bir şey.
Ne demek var mıdır ne be?
Evet ben böyle...
Var mıdır ne be?
Abi eskiden bize hediye verilirdi.
Hep hayır, bazıları unut.
Dur, bir şey söyleyeceğim.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi ne ara değişti diye.
Pardon, onları açmadan.
Ha.
Şimdi bu böyle buraya konuk olmak için belli aşamalardan geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Her gün bir telefon çaldı. Diyorlar ki EYS Show'da şöyle bir şey varmış. Şunlara cevap verin. Bir form geldi önce. Ondan sonra EYS Show'da hediye getirilmesi gerekiyormuş.
O form bana gelmedi.
Mutlaka getirin. EYS Show'da şu olması gerekiyormuş.
Abi şey gibi böyle.
Hepsini açtık ve geldik. Bak bakalım beğenecek misin?
Geldiniz ve şimdi. Ama çok güzel şeyler getirmişsiniz ya. Ay burada. Oba.
Tabii.
Sen ciddi misin ya?
Tabii.
Senin
Lütfen.
Evet.
önceden vaktin varmış.
Şu an bakmak istiyorum.
Tabii. Yo.
Bana son dakika
Evet,
Evden bak.
geldi.
önce bir şunu.
Kendi arşivimden getirdim ona göre.
Vay.
Cem Karaca ve Moğolların plağı inanılmaz.
Evet.
Ya iyi ki bu fikri bulmuşuz. O kadar hoşuma gidiyor ki. Şimdi ben bu plağı nereden bulacağım normalde?
Evet, aslında güzel.
Orada neler var biliyor musun?
Doğru.
Bak evet.
Aa, bağlama var.
O benim sizin için Cannes Festivali ile Cannes Film Festivali duydunuz mu?
Duyduk duyduk.
Yok.
Beni bağlayan tek şey.
Ne demek o?
Seni bağlayan.
Evet. Yani bizim yapımcımız var Zafer.
Hı hı.
Onunla Cannes Festivali'ne gitti o.
Ben çok
Ben dedim bana bir şey al, onu aldı.
Bunu aldı.
Evet, artık Cannes Festivali'yle beni bir şey bağlamıyor.
Getirdi. Yağ getirseydin.
Ha.
O da sende.
Sen de onu getirdin.
Merak ettim. Kitap getirdi değil mi?
Evet.
Niye sıkıcı?
Senin bu cebindeydi de sana söylediler şimdi çıkarıp koymuşsun gibi bir... <laughs> Hediye mi? Allah deyip çıkarmış.
yarım saat önce sordum.
Bana ne?
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar gelsin.
Evden kapıp geldim yani, öyle söyleyeyim.
Kitapları açıyorum. Açayım değil mi? Açıyorum. Evet. Ya en hiç başarısız olduğum konuda hediye paketi açmaktır ama biraz da hızlı açıyorum. Evet.
Gitarı kim getirdi? Hatırlıyor musun?
İlyas Yalçıntaş.
Yazıyor ya.
Çok iyi. Ha, yazıyor mu? Eyvallah.
Ya açar açmaz büyüleyici bağırsağı görünce bir şey olur.
<laughs>
Büyüleyici bağırsak.
Bağırsak deyip geçme. İkinci beyin sayılıyor.
Evet evet biliyorum.
Evet.
Bir de direkt böyle şey bakıyorum.
İkisi de çok güzel kitaplar bence.
Evet.
Aynen.
Masal terapi ve büyüleyici bağırsak Müge Boz'dan arkadaşlar. Hepiniz bu vesileyle de bu kitapları okuyun. Vücudunuzu tanıyın, kendinizi tanıyın. Ama bakımlı olun. Organik olup bakımlı olmak diye bir şey var. Evet, konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz.